Uygulama merkezindeki aracımız Lamborghini Gallardo 2013 model. Aracın eski tip ilkel sustalı bir anahtarı var. Bu şekilde bir kontak sokup çevirmeli klasik bir anahtar. Biz bu araca çağa uygun ekranlı anahtar uyguladık. Uzaktan çalıştırma ekledik. Araç çalıştı. Yanına gelip sürüşe devam edebiliyoruz. Araçta çok fazla karbon detay var. Start stop butonumuzu buraya koyduk. Bence çok uygun oldu. Kontak bölümünü kapattık. Yeni anahtarımızla artık anahtar cebimizdeyken araca binip start stop düğmesine basıp çalıştırabiliyoruz. Aynı düğmeyle de stop ediyoruz. Uzaktan çalıştırmasını bu açıdan da göstereyim. Dijital olarak kilitliyoruz. Açıyoruz. Araç kilitliyken bagaj butonuna basılı tutuyoruz. Çalıştırma sinyali gidiyor ve aracımız çalışıyor. Anahtarsız giriş çıkış da eklendi. Müşterimiz güzel günlerde kullansın.